Bir varmış, bir yokmuş. Küçük, sevimli bir kız varmış. Herkes onu çok severmiş. Çünkü o hem güler yüzlüymüş hem de çok tatlıymış. Annesi ona kırmızı bir pelerin dikmiş. Başlığı da varmış. O kadar yakışmış ki köyde herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Bir gün annesi demiş ki, sevgili kızım, büyük anne biraz hasta. Şu sepetin içinde taze çörekler ve bal var. Onu sevindirmek için götürür müsün? Ama sakın ha yoldan ayrılma. Dikkat et. Kırmızı başlıklı kız sevinçle tabii anneciğim demiş ve sepeti alıp yola çıkmış. Orman rengarenkmiş. Kuşlar şarkı söylüyor, kelebekler uçuşuyormuş. Ama çalıların arasından kurnaz bir kurt çıkmış. Merhaba küçük hanım demiş kurt. Nereye böyle güzel güzel? Kırmızı başlıklı kız saf saf cevaplamış. Büyük anneye gidiyorum. Ona tatlı çörekler götürüyorum. Kurt hemen plan kurmuş. Hmm, peki neden şu güzel çiçeklerden toplamazsın? Büyük anne çok sevinir. Küçük kız çiçeklere dalınca kurt hemen büyük anneye koşmuş, kapıyı çalmış, içeri girip yaşlı kadını saklamış. Sonra da onun geceliğini giyip yatağa yatmış. Az sonra kırmızı başlıklı kız gelmiş. Şaşkınlıkla bakmış. Büyük anne, gözlerin neden bu kadar büyük? Kurt kısık sesle seni daha iyi görebilmek için demiş. Ellerin neden bu kadar kocaman? Seni daha iyi kucaklamak için. Peki ya ağzın neden bu kadar bir büyük? Kurt dayanamayarak seni daha iyi yiyebilmek için diye kükremiş. Tam o sırada ormandan geçen cesur bir avcı gelmiş, gürültüyü duyup eve girmiş. Kurnaz kurdu yakalayıp büyükanneyi ve küçük kızı kurtarmış. Kırmızı başlıklı kız derin bir nefes almış. Bir daha asla annemin sözünü dinlememezlik yapmayacağım, yoldan ayrılmayacağım demiş. Ve herkes mutlu mesut yaşamış.